Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere firkete işiyle atkı boyunluk çalışmasını anlatmaya çalışacağım. Bu çalışmamda uzun bir atkı olarak çalışmıştım. Daha sonra bunu boyunluk olarak da kullanmak istedim. İki kat boynumuza dolayarak bu şekilde uç kısımlarına trabzanlarla yaptım. Her iki ucunda da ve düğme ile birleştirerek boyunluk olarak da kullanabiliyorum. Burada firkete işini çok kolay bir birleştirme tekniği kullandım. Ve bu kullanma yaptığım tekniği size anlatmaya çalışacağım. Küçük parçalar hazırladım. Hızlı ve pratik olması için. Şimdi burada ilmek sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmek kullanmışım. Buradan parçamı elime alıyorum. Tığımın üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Buradan yedi ilmeğimizi tığımızın üzerinde tutarken diğer parçamızdan yine yedi tane ilmeği tığımızın üzerine geçireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İlmek sayısını isterseniz çoğaltabilir, isterseniz azaltabilirsiniz. Deneme yaparak nasıl durduğunu test ederek kendiniz zevkinize göre karar verebilirsiniz. Bu şekilde ilmeklerin içerisinden geçirdim. İkinci aldığım renkteki ilmeklerimi. İlmeklerimi düzeltiyorum. Zaten sonrasında düzeliyor hepsi. Şimdi tığımızın üzerinde hardal sarısı rengimiz varken krem renginden ilmek alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve şuradan tek katını alıyorum, yedi. Şimdi de krem rengi ipimizi hardal sarısının içerisinden geçiriyoruz. Şöyle biraz gerdirelim. Bu şekilde. Şimdi krem rengi ipimiz tığımızın üzerindeyken karşı taraftaki parçadan ilmeklerimizi alıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın gerdiriyorum ilmeklerimi ve krem rengi ilmeğimin içerisinden geçirdim. Şimdi hardal sarısı varken yine krem rengi ilmeklerimizi alıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradan tekrar diğerinin içerisinden geçiriyoruz ve bakın bu şekilde saç örgüsü görünümü elde ediyoruz. Çok hoş bir görüntü oluşuyor bu şekilde. Şurada ilmeklerimizi çevirmişiz, bakın. Düzgün durmadı. Burada dikkat edelim başlangıçta. Diğer tarafta göstereceğim. Bu sıramızı tamamlayalım ve devam edelim. Sıra sonuna geldim. Bakın yedi tane ilmeğim var. Ama sıra sonunda iki tane ilmeğimiz artıyor. Bu az bir miktar olduğu için hepsini dokuz ilmek. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Normalde yedi bizim için yeterli. Fakat artan iki ilmeğimizi de beraber alabiliriz. Şuradaki katımızı da alalım. Ve bu iki ilmeği de alıyorum. Bitiş noktası olduğu için. Ve ilmeklerimin içerisinden geçiriyorum. Burada bakın biraz daha fazla kaldığı için bunu sayıyla yaparsak böyle artma olmayacaktır. Ben hep sayarak yapıyorum. Eşit geliyor. Bu şekilde sıra sonunda ilmeklerimizi bırakıyoruz. Bakın çok hoş bir görüntü elde ettik. Şimdi sıra başında tekrar ilmeklerimizi takacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ilmeğimi takıyorum. Bakın şurada ilmeklerimizi şu şekilde kıvırmışız. Burası bu şekilde görünüyor. Yani çevirmişiz diğer ilmeklerimizi alırken. Buna dikkat edelim. Düz dursun ilmeklerimiz. Yine diğer parçamızdan ilmeklerimizi takıyoruz. Böyle ilmeklerimizin düzgün olmasına dikkat edelim ki görüntü düzgün olsun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Buradaki ilmeklerimizi çevirmeden içerisinden geçirdik. Ve bakın burası gayet düzgün oldu. Burada düzeltmemişiz. Ters yönden almışız ilmeğimizi. Buna dikkat edelim. Yine diğer tarafta olduğu gibi buradan da ilmeklerimizi yedi yedi alarak birleştirme işlemimizi tamamlayalım. Daha önce de söylediğim gibi dilerseniz daha ince üç dört ilmek alarak ya da daha kalın da çalışabilirsiniz. Deneyerek nasıl hoşunuza giderse. Bakın bu şekilde yaparak devam edelim ve kenarın yapımını gösterelim. Bu şekilde bir kenarını tamamladım. Şimdi diğer kenarını beraber tamamlayalım. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimizi tığımızın üzerinde tutuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Buradan iki, dört, altı, yedi. İkinci yedimizi ayırdık. Bu şekilde ilk yedinin içerisinden geçiriyoruz. Tekrar yedi ilmek diziyoruz tığımızın üzerine. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu şekilde yaparak kenarı da tamamlıyoruz. Bakın ben de aynı şekilde tamamladım. Şimdi bu sırayı tamamlayacağım ve uç kısmını nasıl yaptığımı göstereceğim.
Kenar kısmını tamamladım bu tarafında. Şimdi en son ilmeğimin içerisinden uç kısmını yapmak için ben hardal sarısını kullanacağım. İlmek alıyorum ipime. Buradan ilmeklerimin içerisinden geçirerek bağlıyorum buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Şuradan ortadaki kısma batarak sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi buradaki bakın en son kapatmadığımız ilmeklerin içerisinden geçiyorum. İpimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi yine şu orta kısma sabitliyoruz sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada yine sıradaki ilmeklerimizden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradaki zincir sizin için yetersiz gelirse daha fazla da çekebilirsiniz. Uzunluğu farklı olabilir firketinizin. Buradan son üç ilmeğim çıkmış. Tekrar düzeltiyorum. Ve ipimi buraya monteliyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bakın bu şekilde bağladık uç kısmını.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada sık iğnenin üzerine batıyorum. sekiz. Yani aradaki boşlukları yedişer tane trabzan dolduracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sık iğnenin üzerine bir tane. Sık iğnemizin üzerine de bir trabzanı yaptık. Aralara yedişer tane trabzan yaparak sırayı tamamlıyoruz. İlk sıramı tamamladım. Bu şekilde görünecek. Şimdi üç zincir çekerek devam ediyorum. Bütün trabzanların üzerine yine trabzan yapacağız. Bakın burada sık iğnenin üzerine yapmıştık bir tane. Ondan öncekine iki tanesini çekiyorum, bırakıyorum, sarıyorum bir daha. İkisini çektim. üç ilmeğim kaldı. Yine bir sarıyorum. iki ve hepsini beraber çekiyorum. Üçünü beraber aldıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane ikili trabzan yapıyoruz. Yine burada aradakini ortada bırakacağız. İkisini bir aldım, doluyorum. Tekrar batıyorum. İkisini bir aldım, üçlü oldu. İkisini bir aldım ve dörtlü ilmeğimi beraber kapatıyorum. Bu şekilde yaparak biraz toparlamış oluyoruz. Düzgün durmasını sağlıyoruz. Sırayı tamamlayalım. Yine sıramı tamamladım. bir, iki, üç tane zincir çekerek dönüyorum ve bu sırada tüm trabzanlarımızın üzerine birebir trabzan çalışıyoruz.
Bu şekilde yaparak tüm sıramızı tamamlayalım ve sıra sonuna gelelim, ipimizi koparalım. Şimdi atkımızın diğer tarafına geçiş yapıyoruz. Bakın ilk başladığımız kısımdan buradaki boşluktan tığımızı geçiriyoruz ve diğer taraftaki gibi trabzan çalışacağız. İpimle ilmeğimi alıyorum ve tığımın üzerindeki ilmeklerden boşluktan geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Şu araya monte ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın burada ilk rengimizin şuradan boşluktan batıyorum, tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine firkete eşinin ortasına batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradan yine ilk başladığımız rengin ortasından batıyorum. sekiz oldu. Ortaya monte ediyoruz yine sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve kenarda şöyle düzelttik bakın. Şuradaki boşluktan giriyorum. Buraya monte ediyorum. Bu şekilde görünecek.
bir, iki, üç zincir çekiyorum. Döndüm. Şuradaki zincirimizin üzerine yedi tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi buraya batma. Diğer tarafta da ilk sırada batıyorduk. Buraya batıyoruz. Bir trabzan. Boşluğa yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi sık iğnemizin üzerine bir tane yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Şuradaki boşlukları da aynı buradaki gibi dolduralım ve sıra sonuna gelelim. İlk sıramı tamamladım. Bakın burada şimdi ilik yeri yapacağız. Düğmelerimizi dikeceğimiz kısmı diğer tarafa olarak düşündük. Şimdi ilik yerini yapımı göstereceğim. bir, iki, üç zincir çekerek sıramıza başlıyoruz. Buradan trabzanların üzerine trabzan yapmaya devam ediyoruz. Bu şekilde trabzanlarımızı yaptık. Bakın sık iğnenin üzerine yaptığımız trabzanımız ortada olacak. bir, iki, üç. bir, iki, üç tane trabzanımızı atlıyoruz. Dördüncünün üzerine trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört ve beş tane trabzan yapıyorum. Şimdi bir tanesinde iliğimiz olacak, bir tanesinde olmayacak. Burada İlk iki ilmeği alıyorum. Tığımın üzerindeki ilmek, bir dolama. Yine batıyoruz. İki ilmeğimi, ilmeğimi aldım. Üç ilmeğim olacak. Dolama yapıyorum. Üçüncüde de yine ilk ikiyi kapatıyorum ve dört ilmeği birden topluyorum. Şimdi beş tane. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın burada boşluk yapmadık. İlik yok. Bir iliğimiz var, burada yok. Şimdi ilik zamanı. Tığımın üzerine dolamamı yaptım. bir, iki, üç atlıyoruz. Dördüncüden trabzan yapmaya devam ediyoruz. dört ve beş. Bakın ikinci iliğimizi de oluşturduk bu şekilde. Şimdi burada ilik yapmayacağız. Birincinin ilk iki ilmeğine doluyoruz. İkincinin ilk iki ilmeğine yine doladık ve üçüncünün ilk iki ilmeği ve dört ilmeği birden topluyoruz. üç, dört ve beş tane trabzanımızı yaptık. Burada ilik yapacağız. bir, iki, üç atlıyoruz. Dördüncüden batarak yine trabzanlarımızı yapıyoruz. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç zincir çekerek dönüyorum ve yine trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Son sırası zaten üç sırada tamamlıyoruz. Bu şekilde bakın boşlukta da yine trabzanlarımızın üzerine yaparak devam ediyoruz. İliğin üzerinde farklı bir işlem yapmıyoruz.
Bu şekilde görünecek. bir, iki, üç tane iliğimiz oldu. Kalınlığını tabii ki siz artırabilirsiniz. Ben burada örnek çalışma yaptığım için üç parçayla sonlandırıyorum. Sıramızı tamamlayalım ve devam edelim. Ve sıra sonuna geldik. Son bir ilmek çekerek sıkılaştırıyorum ve ipimi kesiyorum. Bakın bu kısımda üç tane iliğimizi hazırladık. Bu şekilde görünecek. Karşı tarafa da şurada olduğu gibi düğmelerimizi dikeceğiz. Ben burada düğme kullanmadım. Akik taşı kullandım. Kırılan bir bilekliğin boncuklarını değerlendirerek düğme olarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.